Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size daha önceden de yapmış olduğum bir granola tarifi getirdim. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Hatta bir önceki yaptığımda dayanamayıp hepsini yemiştim. Çok güzel olmuştu. Bu şekilde gözüküyor. İnanılmaz güzel gözüküyor. Dışarıdakileri aratmayacak bir lezzet ve görünüş. Şimdi sizle birlikte bu tarifi yapalım. Sütle çok güzel gidiyor. Yoğurtla da yiyebilirsiniz. Malzemelerimiz iki su bardağı yulaf, birazcık fındık, iki yemek kaşığı bal ya da iki yemek kaşığı pekmez. İçi için gene kuru üzüm size kalmış. Yarım elma kullanacağız ve iki yemek kaşığı aroma versin diye Hindistan cevizi koyacağım ben. İçine ne koymak tamamen size kalmış. Kendi zevkinize göre koyabilirsiniz. Bu şekilde elmayı ayrı bir tavada pişireceğiz. Daha sonra üzerine de tarçın serpeceğiz. Yulafımı bir tavaya alıyorum ve kavurmaya başlıyorum. Durmadan karıştırıyorum. Fındıklarınızı da erkenden atın içine. Onlar da çok güzel kavruluyor. Tadı çok güzel oluyor. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Sabırla, hiç bırakmadan, yoksa yanar. Her tarafı eşit bir şekilde kavrulsun. Daha kavurma işlemi bittikten sonra pekmezimizi de ekliyoruz ve son olarak kuru üzümleri atıyoruz. Kuru üzümleri önceden atmadım, yoksa yapışıyor tavaya, yanıyor falan, güzel olmuyor. Elmama da tarçını kattım ve içerisine ekleyip bunları güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra yağlı kağıdın üzerine aldım bu şekilde. Soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra da kavanoza boşaltıyorum. Tam da bu kavanoza tam yetti iki su bardağı yulafla. Çok güzel oldu. İçerisine istediğiniz her şeyi katabilirsiniz. Badem, farklı kuru yemişler falan filan. Bir sürü yoğurtla da yiyebilirsiniz. Bu şekilde ben sütle yaptım. Çok güzel oluyor tadı. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Denedikten sonra yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şu güzelliğe bakın. Hoşça kalın.